Hepinize merhaba arkadaşlar, Gametan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Long Dark serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 3 günlük aradan sonra Salı günü The Long Dark serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Şunu söylemek istiyorum, The Long Dark serimiz hakkında birazcık oynayacağımı söylemiştim. Bildiğiniz gibi ikinci bölümümüzde. Birazcık oynadım. Oyun kolay bir oyun değil, zaten bunu söylemiştim. Oyun sürekli bir şeyler toplamayı ve dikkatli oynamamızı söylüyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Onun dışında ise söyleyeceklerim bazı şeyler var. Oyunumuz güzel bir oyun. Şu an ben kendi açımdan fikirlerimi söylüyorum. Oyunumuz karlı bir biyom, yani aslında zor karlı bir havada hayatta kalmayı, zorlukları dibimize kadar yaşamayı gösteriyor. Oyunumuzda bunu hissettirdi bana video dışında oynadığımızda. Birazcık daha dikkatli oynayacağız. Fakat birazcık zorlanacağımızı düşünüyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben oyunu oynadım. Baktım her şeyi konuşmuşum fakat ses kaydı almamış. Gitti benim videonun tamamı, tekrardan oturdum videoyu çekmeye. Ama tabii bir şey olmaz çünkü keyif aldım bu oyunu oynarken. Sizlere sunmak benim için bir zevk. Yani benim için bir ekstra bir şey değil çünkü dediğim gibi insan sevdiği bir şey yaparken ekran kaydına ve videoyu alması zor bir şey değil. Dilerseniz videoya geçelim, oradan devam ettireyim videoyu. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzde bildiğiniz gibi şurada tavşan avlarken kalmıştı. Pek tavşan avladığınızı söyleyemem ama orada kalmış ve bu kurtu görmüştük. Save'i buradan almış. Çünkü öldüğümüz için buradan devam edelim. Bir ateş yakalım arkadaşlar. Şuraya bir ateş yakalım. Karakterimiz birazcık ısınsın en azından. Şöyle bir ateşimizi yakalım. Onun dışında önceki bölüm hakkında konuşalım. Oyunumuzda çok kötü tavşanları vurmuşum.
Come on.
Video izlerken bunu gördüm. Fakat yapacağım bir şey yok. Çünkü eğim sıkıntısı yaşadım. Çünkü oyunu ilk defa oynuyorum sizinle beraber ve atış şeyi biraz garip geldi bana ve birazcık zorlandım ama bunu biraz ileride çözeriz.
It worked.
Ben burada birazcık videoyu durduruyorum. Bildiğiniz gibi altta bir süre var. 1 saat 1 dakika. O 1 dakika 1 saniye. Onu biraz bitsin. Oradan karakterimiz ısındıktan sonra devam edelim isterseniz. Videoyu durduruyorum. Karakterimiz ısındıktan sonra devam edeceğiz. Size zaten hemen 10 saniye sonra 10 saniye değil ya, 1 saniye sonra hemen gelir. Evet arkadaşlar, karakterimiz biraz ısındı ve ısındıktan sonra yol almaya karar verdim. Dilerseniz aşağı doğru inelim ve arkadaşımızın nerede olduğunu bulmaya çalışalım. Bir tavşan vurmaya çalışayım, içimde kaldı ama. Vurdum ben onu ama neyse. Neyse gidelim biz ilerleyelim. Sanırsam tam arkasından veya vurma menziline girmesi lazım. Birazcık zor yapmışlar. İleride kurt var, evet. İnşallah bize bulaşmaz.
Oh, is that a wolf?
Tamam.
Better keep my distance.
İlerleyelim biraz. <clears throat> Kurt gitti galiba. Şu an bildiğiniz gibi kurtlar çok güçlü hayvanlar. Saldırabilirler de hala. Tam gittiğini söylemiyorum ama kırmızılaştı.
Whoa. Looks like some kind of radio tower.
Ha, ileride bir elektrik şeyi var.
I must be closer to civilization than I thought.
Ona gidebiliriz. Aşağı doğru inelim. Vay be, burada insan var mıydı bizden başka? Gidelim bari. Ekranımız niye kırmızı oldu bizim ya? Kan mı var acaba? Bilmem, olabilir.
All I can think about is food.
Çok zor vurmamız ya. Yani hiç ortaya bir işaret falan koymamışlar arkadaşlar. Nasıl vurayım ben onu? Ben sniper değilim ki. Aldım. Allah, hiç acımıyorum. Bizim karnımız aç. Eğer ölürsek buradan ben çok sinirlenirim. Bir tane kamp ateşimizi yapalım buraya. Yakalım ateşimizi. Bir şurada bir tavşan yahnisi yapalım. Yahni yapamayız ama en azından derisini süzüp derisini ayrı bir şekilde, bir de etini ayrı bir şekilde kullanabiliriz en azından. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun başına söyledim, yine baştan söyleyeceğim. Arkadaşlar video ses kaydını aldım. İlerledim de ama sesini almamış. Cızırtı duyuluyor. O yüzden baştan başladım ve tekrardan oynuyorum. Tavşan eti pişirsek şu an. Şöyle yakıt ekle. Hayır. Pişiremiyor muyuz? Yani meşale aldık, okey.
Etiyle bağırsağını alsak biraz canımız gidecek ama almamız lazım. Etiyle postunu aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla oyundan çıktım. Kusura bakmayın, tutuşturucumuz yok. Ne yapacağız? Şöyle ince sedir çivisi bulsak güzel olabilir. Burada asterik buradan takılmış. Demek ki buradan gitmiş diye tahmin ediyorum. Elektrik direğine baktım ama pek elektrik direği gözükebilir bir yerde değil. Neyse arkadaşlar, tavşanı pişireceğiz, sonra pişireceğiz. Karakterimize bir çikolata yedirelim en azından. Bir şeyler yesin. Bunu böyle yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü açlığımız gidecek öbür türlü. Yani
Oh, I feel like I'm gonna die.
hani kötünün kötüsü var en azından arkadaşlar. Burada bir mağara var.
Need to find some place to escape this cold.
İlerleyelim arkadaş. İlerleyelim. Aa evet, bu elektrik direği görmüştük. Sanırsam şu an onun yerine geldik arkadaşlar. Gidelim, gidelim, gidelim. Oo. Bakar mısınız? Manzara. Her yer beyaz.
Great, a town. Maybe I can find help there.
Elektrik direği varsa bir kasaba da vardır yani. Evet, dediğim oldu. Bir kasaba var. Oo, inşallah bir yere acıtmamışsındır. Şuradan yavaş yavaş inelim. Kasabaya gidelim. Save aldı arkadaşlar. Yavaş abicim, yavaş. Kar zaten yuvarlandım mı? Oo, buradan düşeriz. Buradan ben de düşerim. Böyle gidelim. Biraz videoda arkadan ses fazla geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Bulamadım yani. Eğer çok fazla rahatsız ediyorsa özür dilerim. Bir dahaki videoda
Well, this is a shitty way to die.
çözerim. Abi rezil mezil bir yol diyorsun da ben buradan seni nasıl indirim aşağı? Paldır küldür ineceğim. Ya ölürsün ya da biraz bacağın bacağın kanar inersin. Sen de yani sanırsam terk edilmiş bir yere geldik. Ama bir kişi vardır ya, o kadar. Kaç tane ev var yani. Gidelim. Gidelim, gidelim. Buradan ilerleyelim. Bu eve gitmiş. Bu kasabalık bir hali kalmamış arkadaşlar. Susar mısın rica etsem? Tamam, teşekkür ederim. Girelim şu araca, belki bir şeyler vardır.
Ha, bir şey yok arabada. Aa, fişek var.
That'll come in handy.
Güzel güzel, fişek iyidir. Kurt murt görürüz. Saldırırlar maldırırlar. Lazım olur yani. Fişeğin şeyi olmaz.
Hello? Anyone out there?
Kimse var mı bro? Banka müdürünün evi, anahtar gerekli veya levye. Levye bulmamız çok zor ya. İnanın ben de isterim de. Taşımız var sadece. Evden ayrılalım abi biz hiç. Bakmayalım, gidelim buradan. Ayda. Sen gider misin buradan rica etsem? Işık da yok, biz nereden bulacağız ya? Ya bir ışık var gibi. Bak, şuradan geçebilir misin? Bizi uğraştırma. Aa, orası mı orası mı? Bence buradan gidelim ya. Sonuçta yakın abi, kasaba orası. Oranın kim ne olduğu belli değil. Kurtu da vardır, şeyi de vardır.
This whole area looks like it's been abandoned for a while.
Abi evet, terk edilmiş Makanzicim de.
Look, smoke from that chimney.
Orada duman tutuyor. Gidelim. Belki bizim kızımızı almışlardır.
That means someone's home.
Gidelim. Konuşuyorum, çok yormayacağım seni. Bakalım burada bir şey yok. Kapıdan girelim.
Hello?
Allah Allah, bir şeyimiz yok mu yakacak ya?
Anybody here?
Aa, biz bir yere mi gittik şimdi? Abicim evden niye çıkıyorsun? Allah Allah, kurtlar var, çakallar var, ayılar var. Belki bir şey buluruz evde.
Hello? Anybody here?
Kimse var mı? Aha. Aha teyzeciğim. Kimsin teyzem?
Hey. Hey, wake up.
Teyzem uyuyor mu? Teyze kalk.
Holy shit!
Teyzem vuracaksın bizi teyzem.
Wait! Hold your fire!
Not fire teyzem.
Get back.
Tamam teyzem, sakin ol.
Okay. Just take it easy.
Sakin teyzem.
Why are you here?
Smoke from your chimney.
Sakin ol teyzeciğim, bir şey yapmayacağım sana.
Outsider.
Yok teyzem, uçağım düştü vallahi, zor durumdayız yani, inan gelmedim.
What?
Thought so.
Yabancı sayılır.
Mainlander. Outsider.
I don't recognize your voice, and you haven't left like the others.
Allah teyzem, karadan gelmiyorum teyzem, uçarak geldim.
Must be a mainlander.
Allah teyzem yol yordamı yok, senin kasaban gitmiş, bana yol yordam yok
Someone who doesn't know any better.
My plane, I crashed in the mountains nearby.
diyemezsin. Ha, söyle oğlum. Yok söyle Mackenzie.
I'm looking for someone who crashed with me.
Bu arada bizim adımın adı Mackenzie.
A friend.
Söyleyeyim mi şimdi?
She might be injured.
I haven't seen her.
Listen, could you maybe point that gun someplace else?
Teyzem silah çevir, şeytan doldurur.
You think because my eyes are covered, I can't see you?
Bilmem teyzem, o kadar bilmem. Gördüm mü görmedim mi?
Make the wrong move, say the wrong thing. You'll see how good a shot I am.
I don't doubt it.
Tamam teyzem, sen ateş ediyor mu etmiyor mu o beni ilgilendirmiyor.
The others are all gone.
Gitmişler.
If you're here, things must be worse than they thought.
Yani. Tamam teyzem, ben gidiyorum. Bir şey yoksa. Arkadaşlar ben teyzeyle konuştum. Anlatayım. Teyzecağızımız burada yaşayan bir yaşlı teyze. Burada teyzemize bozanı diyorlar. Bozanı alan teyzemiz burada bilgin bir yaşlı nenemiz diyebilirim. Fakat buradaki kişiler zamanla buradan göç ettikten sonra sadece bu ninemiz kalıyor. Ve bir gün ninemizi burada tek gören yabancılar buraya saldırıp ninemizin elinde ne var ne yoksa alıyorlar. Ve teyzemiz bundan sonra hep beraber silahla burada oturuyor. Ve biz de teyzemize geldik. Olay bundan ibaret. Dediğim gibi oyun oynadım ve ses kaydını aldım. Yani biliyorum az çok ne olacağını ama sizlere böyle sunmak istiyorum. Daha konuşmayalım, vaktimizi boş harcamayalım ki etrafa bakınalım. Dolapta pek bir şey yok, buzdolabına. Dondurucuda bir şey var mı? Bakalım. Burada bir şey yok.
I'll be hungry later.
Bunları parçalayalım. Bu parçalayalım hemen. Bize hiç yararlı değil.
I could eat anything right now.
Tutuşturucumuz yok. Hadi hızlı. Tamam. Sobayı yakalım. Bir tane daha. Sobamızı yaktıktan sonra şuradan meşale yapsak evi turlarız. Ondan sonra bir iki tane de ev turlayalım.
Come on.
Sonra uyuyacak bir yer bulup karakterimizi dinlendirelim.
Come on.
Teyzemiz izin verirse bize, biz ona yardım edeceğiz zaten. Ama şöyle söylüyorum, doğa hayatta sadece güçlü olanlar hayatta kalır.
Turned out pretty well.
Şurada dolaplardan da pek bir şey yok. Bir şey yok. Teyzemizin de pek bir durumu yok sanırsam. Burası mutfak. Tamam, bunu biliyoruz. Acıkmışız, bir şeyler yiyelim o zaman arkadaşa. Balık ye ya. Teyzem balığını yedim, ben sana alırım. Tutarım yani. Sen bana göster oyunda. Tamam. Bir tanesini kullanalım.
Never been so hungry in my life.
Teyzeme evinde pişik yaptım. Kusura bakma ya. Şöyle biraz gezelim. Bunları alalım teyzemizin pişik kitaplarını. Su. Al abi, tuvalet suyu, muvalet suyu, bize su lazım. Pis olsun, biz onları işte o kutumuzda iyileştiririz. Bu ne? Karton kutu. Açalım. Ne kadar hızlı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu açamıyoruz. Tamam. Uyutacağım abi ben seni. Bekle birazcık daha buraları lootlayalım. Ondan sonra ben seni uykuya götüreceğim. Sözüm söz var. Allah bu kişiyi. <clears throat> Kusura bakma. Süpürge var. Tamam, bunları alamıyoruz galiba. Bunu açabiliyor muyuz? Bunu da açamıyoruz. Tam kutu, bunu kesmeyelim. Tamam. Bir şey yok radyoda. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi teyzemizi burada daha konuşmayacağım. Biraz diğer evlere bakalım. Belki diğer evlerden bir şeyler bulabiliriz. Çünkü teyzem ben geri geleceğim. Şöyle biraz bir iki eve bakayım. Hemen geleceğim. Şu arabaya bakalım. Belki arabada bir şey vardır.
Bir şey çıkmadı bak. O tamam, okey, gazete çıktı. Bu da bir nevi karlı bir şey çünkü gücümüzü harcamadık. Bu eve giremiyoruz sanırsam. Çok da soğuk olmuş hava ya. Valla ben geri dönme taraftarıyım çünkü adamımız çok yoruldu. Daha gidemiyor sanırsam. Böyle aşağıda göz işareti çünkü kapanmaya başladı. Bir eve girsek orada uyusak mantıklı olabilir. Ha bak, ileride daha büyük bir yapı var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, oraya gideceğim. Post office.
I'm feeling so drained.
Al al al. Oh, burası güzeldir abi, post office tabi. Hayır hayır hayır. Kalorileri harcadım. Ama pek bir şey çıkmadı istediğim kadar. Gazeteleri alırız. Burayı kapatmışlar anlaşılan. Ama pek bir şey bulamadık şahsen. Çöp kutusunda bir şeyler olabilir. Yokmuş. Tamam. Sırt çantası var.
Could end up being useful.
Güzel şeyler bulduk. Şöyle baktım biraz da. Bize ne demiş? Bunları yapacağız galiba. Allah pek çay derdimiz yok be abim yani. İnan hiçbir çay derdimiz yok. Gerçekten benden çay istiyorsan yani saçmalık. <laughs> Çay şu an çok saçmalık bence. Buradan bir gidelim. Bir teyzemizden uyku yeri söyleyelim de uyuyalım yani. Yavaş yavaş da videomuzu bitirelim. Biraz kısa olmuş olabilir. Kusura bakmayın.
Bugün sizlere bir müjde vereceğim. Aslında beni seven izleyicilerimiz varsa söylemek istiyorum. Şimdiden söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi bugün yılbaşı. Yılbaşına özel sizlerle beraber Minecraft videosu çekeceğim. Bildiğiniz gibi o zaman Minecraft videosu geliyor. Tam tamına 1 saatlik Minecraft videosu çekeceğim. 1 saat boyunca Minecraft oynayacağız. Ve onun dışında cumartesi, pazar video gelecek. Özel günlerimize böyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu müjdeyi de size vermek istedim. Pazar kısmet olabilirse perşembe günleri size 1 saat Minecraft videosu çıkaracağım. Devam edelim. Teyzem gezdim ben biraz bir de dışarısı dışarı post ofise gittim. Yani çok soğuk hava teyzem. Nasıl sen hayatta kalıyorsun böyle? Gerçi yaşlar biliyor bu işi. Kibrit çakalım. Kibritimiz de kalmadı ya. Allah Allah, kibrit mi yok ya? Arkadaşlar inanın ben de hiçbir şey göremiyorum şu an. Bunu yakacağım. Tuvaletteyiz büyük ihtimalle. Yani kutunun burada kalmışız. İlerleyelim. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Zaten salı günü yarın da sizlerle beraber diğer Long Dark serimizin 4. bölümüyle karşınızda olacağım. Oyunumuzun hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şöyle karakterimizi uyutalım. Yani olabildiğince devam edeceğim, seriyi bitireceğim diye bir kaide yok. Olabildiğince oynayabildiğim kadar ve zevk aldığım kadarıyla oynayacağım. Zaten dediğim gibi ben bu oyunu zevk almak amacıyla oynuyorum ve sizlere öyle kayıt olarak veriyorum. Biliyorum yarıda bırakmak güzel bir şey olmaz. Ama dediğim gibi zevk alabildiğim noktaya kadar oynayacağım. Ondan sonra serimizi bitirebiliriz. Yani illa 4 bölüm diye hepsini oynayıp bitirecek halimiz yok çünkü uzun bir oyun. Dilerseniz videomuzu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Yılbaşına giriyoruz bildiğiniz gibi yeni bir yıl. Yeni bir yılda hepinize mutlu, başarılı, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda, diğer The Long Dark serimizde görüşmek üzere. Bay bay.